Şunu gördün mü? Yakıt beklediğimizden daha hızlı eriyor.
Biliyorum. Bir planım var.
Isı eşanjörüdür umarım.
Evet. Sana sormak istediğim bir şey var yoldaş ama görüyorum ki sen de kendine aynı soruyu soruyormuşsun.
Soru şu, neden patladı? Tekrar tekrar sayıların üzerinden geçtim. Bir RBMK reaktörünün olabilecek en kötü şartlarını varsaydım. Hep aynı cevabı alıyorum.
Cevap ne?
Mümkün değil.
Ama yine de bunu burada çözemeyeceksin. Kağıt üzerinde olmaz. Kontrol odasında olan herkes, Dyatlov, Akimov, Toptunov, hepsi Moskova'da. 6 numaralı hastanede. O gece orada tam olarak neler yaşandığını öğrenmeliyiz. An be an. Atılan tüm adımlar. Şimdi git hala hayattalarken onlarla konuş. Çünkü şimdi bunun nasıl yaşandığını çözemezsek tekrar yaşanacak. Gam yok. Dikkatli ol.
Ne oldu?
Bu işte iyi değilim Boris. Yalan işinde.
Madencilerle hiç vakit geçirdin mi?
Hayır.
Gerçeği anlatmanı öneririm. Onlar karanlıkta çalışıyor. Her şeyi görürler.
Andrei Glukov, ekip şefi.
Bu işe yarıyor mu?
Bir yere kadar. Elbette.
İş nedir?
Şuradaki beton zeminin altına sıvı nitrojen ısı eşanjörü kurmak zorunda kaldık. Binanın içinden oraya ulaşmanın imkansız olduğunu gördük. O yüzden yer altından gitmek zorundasınız.
Zeminin üzerinde ne var?
Nükleer reaktörün çekirdeği. Şu anda maalesef eriyor.
Nasıl bildiğin?
Evet öyle.
Peki üzerimize düşecek mi?
6 hafta içinde bitirirseniz hayır.
Ebatlar.
Buradan gireceksiniz. 150 metrelik bir tünel kazacaksınız. Isı eşanjörü için 30'a 30 genişliğinde bir alan kazmanız gerek. Yüzeyin üzerindeki parçalanmayı minimumda tutmak istediğiniz için ağır makine kullanmayacaksınız. Elle yapılacak.
Daha çok adam lazım. En az 400. 24 saat çalışmamız gerek. Tünel derinliğine 6 metre mi?
12.
12 mi? Neden?
Korunmanız için o derinlikte radyasyondan büyük ölçüde etkilenmeyeceksiniz.
Tünelin girişi 12 metre derinde olmayacak.
Evet.
Şu anda da yerin 12 metre altında değiliz.
Evet. Değiliz.
Şu anda burada biraz ekipman var. Diğerleri gece yarısı gelecek. Sabah başlayabilirsiniz.
Hayır. Şimdi başlıyoruz. Adamlarımı gerekenden bir saniye fazla tutmak istemem. Bunlar işe yarasaydı siz de takardınız.